Bugün israftan söz etmek istiyorum. İsrafın ne kadar kötü bir şey olduğundan söz etmek istiyorum. Sadece ziyan değil, aynı zamanda günah. Biliyorsunuz israf İslam'da da birçok dinde de ciddi şekilde günah. Günah. Hiçbir şeyi israf yapmamamız lazım. İsraf bir bonkörlük değil. İsraf bir düşüncesizlik, bir haksızlık, başkasının nasibini yemek. Bayağı ciddi başkasının nasibini yemek. İsraf, aldığınız maaşın, çalışanların, kazananların her türün parasını alıp şöyle yakmak demek. İsraf, çöpe atılan paralar demek. İsraf sağlığınız demek. Gidiyor sağlığınız israfla birlikte. İsraf dostluğunuz gidiyor sağlığınızla birlikte. İsraf çocuklarınıza alıştırdığınız kötü bir alışkanlık. İsraf kötü. İsraf yarınları yok eden bir şey. Nasıl yarını yok edecek? Yok. Elektrik kullanıyorsunuz. Elektrikte israf inanılmaz kötü bir şey. Bir evi düşünün, odaları düşünün. Siz, eşiniz, kadın ya da erkek, çocuklarınız bir odaya girip öbür odaya giderken oranın lambası açık kalıyor. Siz mutfakta çalışırken salonda hiç kimse yok, televizyon da açık ve lamba da açık. Elektrik gidiyor. Siz banyodasınız, evin her tarafı açık. Çocukların odası açık. Çocuklar yok. Siz belki girdiniz ve temizlik yaptınız, açık. Belki çocuklar var. Çocuklar oradaysa bile siz salonda değilsiniz, mutfaktasınız, çamaşır yıkıyorsunuz, bulaşıktasınız ama her yer açık. Yazın özellikle sıcak ülkelerde, sıcak şehirlerde yaşayanlar için klima. Klima müthiş bir şey. O kadar çok elektrik çekiyor ki ama diyeceksiniz ki sıcaktan da durulmuyor ki. Haklısınız. Sıcaktan durulmuyor. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Yazın 3 ay mı klima kullanıyorsunuz? 4 ay mı klima kullanıyorsunuz? Çünkü bunda israf yok. Mecbursunuz, dayanamazsınız ki. Eğer sıcağa da tahammülünüz yoksa işiniz çok zor. O zaman elbette klima kullanacaksınız. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Dengeleyeceksiniz. Nasıl dengelemek? O 4 ayda harcanan fazla elektriği diğer aylarda telafi etmek için dikkatli kullanacaksınız. Çamaşırlarınızı yarım makine değil, bekleyin, doldurun, makine dolsun. Bulaşıklarınızı yarım makine değil, doldurun, bulaşıklar tamamen dolsun.
İsraf, ekmek. Türkiye'de en çok israf yapılan şey ekmek. Bütün çöplerde ekmek var. Biz İslam ekmek yere düşünce alıp öpüp başımızın üstüne mi koyuyoruz? Çöp sepetinin yanından geçin. Bütün çöp sepetleri, bütün her yerde ekmekler var. Hani bir laf var ya, o da yine basit olacak ama ben anlatmakta mı zorluk çekiyorum? Yoksa bu kelimeleri kullanmak hoşuma mı gitmiyor bilmiyorum ama bu ne lahana, bu ne perhiz. Doğru. Ekmekte israf had safhada fazla. İsraf yapıyoruz. Bir yerden bir yere gideceğiz. Çok da uzak değil. Olur mu canım, arabamız var. Bineriz arabamıza, hop harcadık, çalıştırdık benzin. Benzin su. Su bile çok pahalı. Benzin çok çok pahalı. Gideriz şöyle bakkala gidiyoruz, markete gidiyoruz. 3 adım. Ki sağlığımız için yürümek şart. Yürümek lüks değil, mecburiyet. Sağlığımız için, bacaklarımız için, kaslarımız için, bağırsaklarımız için, midemiz için, başımız için ne yapmak gerekiyor? Yürümek gerekiyor. O zaman ne yapmak gerekiyor? O arabalardan biraz daha uzakta kalmak gerekiyor. O da israf. İsrafın her şeyi fazla. Sevginin fazlası israf. Saygısızlığın fazlası israf. Saygının fazlası israf. Her şeyi dozunda. Dozunda ayarlamamız lazım. Bunun için gerekiyorsa düşüneceğiz. Bunun için gerekiyorsa emek harcayacağız, çaba göstereceğiz. Ama israf yapmayacağız. Hele bizlerin bu dönemlerde, bu pandemiden sonra çalışamayanlar o kadar çok ki. Her esnaf kan ağladı, kan ağlıyor. Her şey o kadar kötü iken lütfen, lütfen aileler o küçücük topluluklarda başlayan israfı düzenleme tüm her yere yayınlanır. Yayılır. Yanlış söyledim. Lütfen israf etmeyelim.